Şimdi elektrokonvülsif terapiyi anlatacağız bugün. Elektrokonvülsif terapi adından anlaşılabileceği üzere elektrik akımıyla suni bir şekilde konvülsiyon yaratmak üzere yapılan terapi demektir. Konvülsiyon dediğimiz şeylerde hastada epileptik kasılmaların olmasıdır. Bu kasılmalar ekstremite kaslarında düzensiz bir şekilde belli bir paterne sahip olmayarak gerçekleşir. Şimdi bunun kasılmasının sebebi nedir? Hastanın kasılmasının sebebi nedir? Şimdi daha doğrusu önce bir E K T'yi anlatayım size. E K T, psikiyatri ana bilim dalının uyguladığı akut hastalıklarda bir tedavi yöntemidir. Hasta ani olarak intihar etmeye teşebbüs ederse, hasta birden yeme içmeyi reddederse veya kronik olarak hastanın topluma bir zararı mevcutsa bu şekilde bir tedavi uygulanabilir. Bu tedaviyi uygularken anestezik olarak bir takım maddeler uygulamaktayız. Bu tedavi uyanık hastalara uygulanmamakta. Bu tedavi de bu arada ilk kez Türkiye'de uygulayan hastane bizim hastane ve bu alanda gelişmiş, en gelişmiş olan alanda bizim hastane mevcuttur. Ayrıca şimdi başlayalım anestezinin.
Bakırköy Ruh, Ruh ve Sinir miydi?
Evet evet Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. Burada anesteziyi nasıl uyguladığımızdan bahsedeceğim. Şimdi buradaki işlem ortalama üç beş dakika arasında sürüyor. İşlem üç beş dakika arası sürdüğünden dolayı hastaya etkisinin non-depolarizan kas gevşetici uygulamamız çok mantıklı olmayacak. Çünkü non-depolarizan kas gevşetici uyguladığımız zaman zaten ilacın etkisi iki dakikada başlayacak. Ardından ilacın etkisi ortalama on beş yirmi dakika sürecek. Herhangi bir şey olmazsa, terslik olmazsa. Ondan dolayı biz depolarizan kas gevşetici uyguluyoruz hastaya. Depolarizan kas gevşeticiden kastımız da nedir? Listenon veya süksinilkolin. Başlayalım. Propofol yaptık hastaya. Ondan sonra süksinilkolin yani listenon yaptık. Bu kadar yeterli. Başka herhangi bir ilaç yapmıyoruz. Ondan sonra listenonun genelde propofolün etkisi hemen başlar. Propofolün etkisinin başlamasının ardından listenonun etkisinin başlamasını bekliyoruz. Listenonun etkisi de ortalama bir yirmi saniye içinde tam olarak oturacaktır. Bir de listenonun şöyle bir şeyi vardır. E, durumu vardır. Listenonu yaptık ya. Önce kafa uyuşur. Kafadaki kaslar gevşer. Ondan sonra aşağı üst ekstremite, gövde, gövdenin ardından ilaç sanki parmak uçlarından, ayak parmak uçlarından çıkıyormuş gibi olur. Hastanın ayak parmak uçları titrer. Hastanın ayak parmak uçları titredikten sonra ilacın etkisi tam olarak başlamış olur. Burada diyelim ki başladı. Biz listenonu yaptık. Listenonu yaptıktan sonra hastayı solutmaya başlıyoruz. Başladık hastayı solutmaya. yirmi saniye soluttuk ortalama.
İstenen etkisi tam olarak oturdu. Ondan sonra hasta kasılma sırasında, konvülsiyon sırasında dilini ısırmasın diye, yumuşak dokusuna zarar gelmesin diye, damağını ısırmasın, yanağını ısırmasın diye hastanın ağzına kendi hazırladığımız veya hazır aldığınız gazları, sponge'ları veya herhangi bir yumuşak maddeyi yerleştiriyoruz. Dişlerin arasına yerleştirdik. Ama bunda önemli bir şey de var. Dil bu koyduğumuz maddenin, yerleştirdiğimiz maddenin altında katlanmaması gerekiyor. Katlandığı takdirde dil dişlerin arasına girip daha fazla da sıkışabilir. Ondan dolayı dil nötr kalacak. Dil nötr kaldıktan sonra sponge ağzına yerleştirilecek hastanın. Sponge'ı yerleştirdik. Satürasyonumuz yüksek. Kalp atımlarımız doğru. Hasta gayet stabil. Bu durumda psikiyatri asistanına işlem için hazır olduğumuzu belirtiyoruz. Veya uzmanına. Ardından iki tane pedimiz var. Bunlar elektrotlar. Normal E K G elektrodu gibi. Fakat onlar karbondan oluşuyorlar. Onları hastanın temporal bölgesine yerleştiriyoruz. Temporal bölgesine yerleştirdikten sonra bu şekilde bastırıyoruz ve hazırım diyoruz. Hazırım dedikten sonra onlar belli bir miktarda elektrik akımını hastaya uyguluyorlar. Hastaya uyguladıktan sonra elektrik akımından sonra elektrik akımı uygulandıktan sonra beynin korteks bölgesi uyarılır ve hasta epilepsi nöbeti geçirmeye başlar. Hasta epilepsi nöbeti geçirmeye başladıktan sonra genelde epilepsi nöbetinin ilk başlarında elektrik verildiği esnada hasta dişlerini sıkar. Dişleri sıktıktan sonra elektrik akımı verildikten sonra hastanın temporal kası gevşer. Temporal kası gevşedikten sonra da hasta ağzını açar. Ağzını açtığı sırada oradan sponcu çıkardık. Sponcu çıkardıktan sonra ambuyu tekrardan elimize aldık. Hastayı solutmaya devam ettik. Hastanın kasılması, konvülsiyonu belli bir süre sonra sonlanacak. Fakat bu sonlandıktan sonra kas gevşeticinin etkisi bir süre daha devam edecektir. Kas gevşetici tam olarak yıkılmaya başladıktan başlayana kadar hastanın solunumunun yapay olarak devam ettirilmesi gerekiyor. Bunu yapıyoruz, bunu sağlıyoruz. Hastanın satürasyonu düşmüyor hiçbir şekilde. Eğer hastanın ağzı içinde sekresyon varsa sekresyonları alıyoruz. Aspiratör aracılığıyla e, bu şekilde aspire ediyoruz ki hastanın sekresyonu da soluk yoluna kaçmasın. Şimdi biz bir de hastalara şey söylüyoruz. E, bu aspirasyon konusuna gelmişken hastalara aç kalmasını söylüyoruz. Yaklaşık altı saat boyunca herhangi bir şey yiyip içmemelerini söylüyoruz. Çünkü gövde kasları da kasılıyor. Mideden kasılmalar sonucunda mideden akciğere de geri dönüş olabilir. Bu dönüşten de korkuyoruz. Aynı zamanda psikiyatri hastaları genel olarak çok fazla sigara içerler. Sigara içmelerini de mümkün oranda engellemeye çalışıyoruz. Sakal, bıyık kesmeye çalışıyoruz bunları. Neden? Çünkü maskemiz oturmuyor. Çok akut durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Hastayı birden entübe etmemiz gerekiyor. Entübe edemiyoruz. Bunlar bize çok fazla engel olan şeyler ve mümkün olduğunca kendimizi ve hastanın sağlığını sağlam almaya çalışıyoruz. Ha, diyelim ki Ha, bir de şöyle bir şey var. Hastayı ne kadar çok aspire ederseniz o kadar çok sekresyon üretilir. Ne kadar çok uyarı sağlarsanız acil o kadar fazla sekresyon olur. Ondan dolayı ilk seçeneğiniz hastayı yan çevirmek olsun. Yan çevirin, sekresyon aksın dışarıya. Bu problem değil. Başının altına bir havlu koyun veya peçete koyun. Yatak kirlensin. Önemli değil. Yeter ki hasta iyi olsun. Direkt aspire etmeyin. Kolay yola kaçmayın. Bunu öncelikle anatomik veya fizyolojik olarak çözmeye çalışın. Çözemediniz mi? Çok fazla sekresyon mu var? Hasta kustu mu? O zaman aspire edin. Ama bunu hastayı yan çevirerek çözebiliyorsanız veya tam böyle kas gevşeticinin etkisi dönecekken, hastanın bilinci dönecekken oluyorsa hiç müdahale etmeyin. Zaten hastanın kendi refleksleri yerine gelecek. O sekresyon yutaktan aşağı indiği zaman hasta kendisi öksürecek. Buna izin verin. Aynı zamanda buna izin vererek hastanın reflekslerine dönüp dönmediğine bakmış olursunuz. Size kontrol imkanı sağlar. Yani bir bakıma biraz her şeyi doğala bırakın. Makineyi devreye geç sokun. Ama tabii ki tehlikeli bir durum varsa, satürasyon düşüyorsa vesaire o zaman aspire edeceksiniz. Bu ayrı bir konu. Şimdi diyelim ki Listeronun etkisi kalktı. Spontan solunumu döndü hastanın. Şimdi supin pozisyonunda soluk alıp vermek zordur. Neden zordur? Özellikle kilolu hastalarda abdomen de akciğerlere basınç uygular. Ondan dolayı hastayı yan çevirmemiz gerekiyor ki hastanın solunum işi rahat olsun. Ve genel olarak psikiyatri hastalarında kadınlar çok kiloludur. Kadınlarda normal vücut kitle endeksine sahip olan insan sayısı çok azdır. Ya bu neden böyledir? Bunu bilmiyorum. Psikiyatrik ilaçlardan kaynaklı mı yoksa farklı şeyden kaynaklı mı ama kronik hastalığı olan kadınlar genelde kilolu gelirler. Ee, bundan dolayı da hastaları yan çevirelim ki daha rahat solusunlar. Solunum işleri kolaylaşsın. Akciğere abdomen bası yapmasın. Bunu da engellemek için solunum geldikten sonra bile hastayı yan çevirelim ki daha güzel solumaya devam etsin. Zaten hastanın satürasyonu düşerse normal anestezi prosedürlerini uyguluyoruz. Herhangi bir değişiklik yok bunlarda. Ama Listenon'dan dolayı bir tık daha dikkatli olmamız gerekiyor açıkçası. Çünkü elimizde olmayan bir mekanizma mevcut. Kendisinin etkisi başlıyor ve etkisi kendinden sonlanıyor. Bu kadar. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Benim var.
Alabilirim.
Şimdi biz hani nöbet geçirttirdik ya hastaya.
Evet.
Bu sonradan hastalık olarak kalır mı?
Ee, nöbet nöbet geçirmesi mi?
Evet.
Yani nöbet geçirmesi o an zaten biz yapay olarak elektrik uyguluyoruz. Yani o hastanın kafasında veya herhangi bir korteksin bölgesinde bir deşarj yok. Elektrik deşarjı yok. Biz bunu yapay olarak uyguladığımızdan dolayı sadece hasta o an nöbet geçiriyor. Ardından tekrardan nöbet geçirmiyor. Böyle bir etkiye sahip. Ha, E K T etkili mi? Ee, bu yöntemi uyguluyoruz ama etkili mi diye. Evet, gerçekten etkisi görülüyor. Özellikle akut olarak yemeği içmeyi bırakmış hastalarda tekrar hemen bir seansın ardından hasta yemek içmeye, yemeye ve içmeye başlıyor. Çok yararlı. Yani çok gördüm ben yararını. Başlarda ben de sorgulardım neden yapıyoruz bunu vesaire diye. Ama gerçekten yararlı bir teknik.
Ondan dolayı da bizim bu tedavideki rolümüz hastanın hayatta kalmasını sağlamak, tedavinin, işlemin konforlu bir şekilde yapılmasını sağlamak ve hastayı en önemli görevimiz olarak güvende tutmak. Bunları yaptıktan sonra, yani bunda aslında bu E K T işleminin anestezinin rolü kilittir. Neden? Çünkü cerrahideki gibi hastayı hayatta tutan biziz. Hasta uyumadı. Diyelim ki hastanın kas gevşetici dozu az geldi. Bu durumda hasta gereğinden fazla nöbet alıyor. Fazla kasılıyor. Fazla kasıldığında ne oluyor? Ekstremitelerde kırık oluyor. Çıkık oluyor. Hastanın şeylerinde, kaslarında rüptür oluşuyor, yırtıklar oluşuyor. Bunu da engellememiz lazım. Yani bizim uyguladığımız anestezinin dozu direkt olarak uygulamayı etkiliyor. Ondan dolayı dikkatli bir şekilde uygulama yapmamız lazım.
Peki onun için bağlıyor muyuz hastayı?
Yok, hayır, bağlamıyoruz. Bağladığımız zaman hastada herhangi bir komplikasyon görülme ihtimali daha fazla oluyor.
Kollarını, bacaklarını.
Neden? Çünkü kaslar kasılırlar, fleksiyon, ekstansiyon yaparlar. Fleksiyonda eğer çok fazla tutaklarsanız kasları, rüptürler gelişmesi ihtimali daha fazla olur. Özellikle tendon rüptürleri çok gelişir. O dirence dayanamaz. Yani bu şekilde kısaldığı zaman maksimum fonksiyon budur. Bunun olması gerekir. Aksi takdirde sürekli zorlarsa zaten beyin tarafından kontrol edilemeyen bir hareket var. Sıra dışı bir hareket var. Fazla fleksiyonla birlikte tendonlarda hasar görülür. Ondan dolayı hastayı kesinlikle bağlamıyoruz. Kasılması gerektiği gibi kasılıyor. Eğer fazla kasılırsa hasta, sonraki dozda kas gevşeticinin dozunu bir miktar arttırıyoruz. Veya az uyursa, kirpik dibi refleksi çok uzun süre gelmezse. Bir de şöyle bir detay var. Ee, bağımlı hasta çok var. Özellikle psikiyatri madde bağımlı hastaları çok var. Ondan dolayı bizim yaptığımız propofol, yani düşünün ki normal bir ameliyatta bile en fazla iki yüz uyguluyorsunuz. Ben E K T'de üç yüz miligram propofol uygulayıp da uyumayan hasta gördüm.
Hmm.
Mümkün. Ama yapıyorsunuz, yapmak zorundasınız. Zaten yaptığımız her işlem anestezi uzmanının kontrolünde, birlikteliğinde yapıldığından dolayı gayet güvenli bir şekilde işlemler gerçekleşiyor. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. Bizim yapmamız gerekenler bunlar. Var mı bir şey? Yok mu soru?
Yok, teşekkür ederiz.
<laughs>
E, Liston'u uyguladığımız zaman e, Airway biz mesela siz dediniz ya az önce hocam. Sponge koyarız yani.
Hı hı.
Ya da yumuşak bir şey koyarız. O zaman e, dilin geriye kaçma olasılığı nedir yani?
Evet.
Bunu öğrenebilir miyim?
Heh, şimdi Airway'i neden kullanmıyoruz?
Neden kullanmıyoruz onu soracağım.
Hasta, şimdi şöyle düşünelim. Ee, kaslara elektrik verirsek kaslar kasılır.
Hı hı.
Kaslar elektriğin ardından belli bir süre gevşerler. Gevşedikten sonra da e, ne süresiydi o? Refrakter döneme girerler. Refrakter periyoda girerler. Şimdi refrakter periyot dediğimiz şey de uyarılmama zamanıdır. Uyarılmama süresidir. Kaslar belli bir süre boyunca tekrardan uyarılamazlar. Sinirler tekrardan uyarılamazlar. Şimdi çiğneme kaslarımıza baktığımız zaman temel çiğneme kasımız temporal kastır. Herkes bir çiğnesin, dişlerini sıksın. Bu şekilde sıksın. Sıktığınız zaman burası kasılır değil mi?
Temporal.
Tam E K T uyguladığımız yerde burasıdır.
Buraya yüksek miktarda voltajlı elektrik verdiğimiz zaman bu kas belli bir süre boyunca kasılır, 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 kasılır. Elektrik bittikten sonra refrakter periyoda girer, gevşer. Gevşedikten sonra da serbest olarak kalır ve dişler ve ağız içi için herhangi bir tehlike oluşturmaz. Heh, diyorsun ki airway koyalım.
Evet.
Airway nasıl bir madde? Airway sert bir madde. Hasta bunu sıktı, sıkarsa eğer dişleri kırılır. Dişleri kırılmazsa bile en iyi ihtimalle damak içi hasar oluşur. Diş diplerinde enfeksiyon gelişme ihtimali olur. Bunu hasta tek seferliğine almıyor. Belki de haftada üç defa alıyor bu terapiyi. on iki defa alıyor, on beş defa alıyor toplamda. Ondan dolayı da Airway yerine biraz daha yumuşak bir madde kullanıyoruz ki biraz da esneme payı olsun. Dişlere zarar gelmesin. Tamam. Dil nasıl geriye kaçmıyor? Bir detaydan bahsetmiştim. Dil normalde bu şekilde durur ağzın içinde, değil mi? Bunu eğer dili geriye doğru katlarsanız dil katlanır. Bu maddeyi koyarken dilin dik bir şekilde kaldığına, nötral pozisyonda olduğuna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.